İlk düdük geliyor ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Muhammed. Karşısında Abdülsamet var. Muhammed şimdi ara pası Olivier Ntcham. Yetişti Olivier Ntcham. Kaleciden sekti top. İkinci pozisyon bırakmıyor Magomedaliyev. Abdülsamet. Emre Akbaba. Tırpan'dan hata geldi. Yusuf Erdoğan topuk pası. Etkili geliyor şimdi Adana Demirspor. Sekti top savunmadan, gözler hakeme döndü. Penaltı bekliyor Adana Demirspor. Elle oynama beklentisi var. Bekleyin dedi Sarper Barış Saka. Sarper Barış Saka çok kısa süre kaldı monitörün başında ve penaltı diyor. İşareti aldı. Niang geldi. Mbaye Niang gol. Penaltıdan attı Mbaye Niang. Muhammed Gümüşkaya. Köşe vuruşunu kullandı kale sahasına doğru. Magomedaliyev uzaklaştırıyor. Tırpan. Şimdi Taylan'a. Son çizgi. Taylan çevirdi. Emre Akbaba girdi araya. Şatka yerde. Oyun sürüyor. Tırpan Emre Akbaba mücadelesi. İki oyuncu da yerde kaldı. Karar out. Sonrasında köşe vuruşunu gösteriyor Sarper Barış Saka. İşte pozisyon. Emre Akbaba önce Şatka ile ardından Tırpan'la mücadelesi. Samsunsporlu oyuncuların bir itirazı var. Şatka'nın yerde kaldığı pozisyonla alakalı bir penaltı bekliyor Samsunsporlu oyuncular. Şatka'nın yerde kaldığı an pozisyonu inceledikten sonra penaltı noktasını gösteriyor. Adana'da top bir kez daha penaltı noktasına girecek ve sarı kart. Emre Akbaba sarı kart. Olivier Ntcham geldi. Olivier Ntcham ve beraberlik golü. Samsunspor formasıyla ikinci golünü atıyor Olivier Ntcham. Yusuf'un pası Badu Ndiaye. Ndiaye ikinci rakibinden de sıyrıldı. Şimdi Yusuf Sarı. Kaleyi görme çabasında Yusuf. Baktı ceza sahasına doğru. Orta hazırlığı çevirdi Yusuf Erdoğan. Kafa vuruşu dışarıya. Taylan uzaklaştı şimdi Jose. Orta ceza sahasına doğru. Kale önü karambol. Top dışarıya gidiyor. İnanılır gibi değil. Elle oynama beklentisi var Samsunspor'da. Savunmadan geldi Lubo Şatka. O karambol. Kale önü son anda Semih.
Evet. Korneri işaret ediyor. Emre Kılınç. Emre pasını verdi şimdi ceza sahasına, şut, top ağlara gidiyor. Gol! Samsunspor öne geçiyor Holse. Kaleciyi mağlup ediyor. Samsunspor iki birlik üstünlüğü yakalıyor ilk yarının uzatma dakikalarında. Yusuf Sarı. Yusuf sağına doğru çekti. Yusuf bıraktı Belhanda. Yanında Svensson. Döndü yeniden Yusuf'a. Yusuf Sarı sıyrıldı. Yusuf sert şut, kaleci uzanıyor. Kaleci uzandı, çıkardı Okan. Emre Akbaba. Atan Yunus sağ kanat. Yusuf Sarı. Yusuf topla hareketlendi. Baktı kaleye, Yusuf vuruyor, Okan. Jose'den pas. Olivier Ntcham solda Emre Kılınç koşuyu gösterdi. Pas ona doğru. Emre Kılınç ceza sahasında, Emre çevirdi, gol! Marius Mouandilmadji golü atıyor. Samsunspor farkı ikiye çıkartıyor. Marius Mouandilmadji. Şimdi pas ceza sahasına. Mbaye Niang döndü Yusuf Barasi'ye. Soluna çekti Yusuf Barasi, gol! Yusuf Barasi harika vurdu topa. Farkı bire indiriyor Adana Demirspor. yetmişinci dakika. Yusuf Barasi. Yusuf Erdoğan. Orta geldi Yusuf Erdoğan. Savunma karşıladı. Kontra atak şansı. Önünü aldı topu, ilerliyor. Bomboş savunma dönmeye çalışıyor Nanu. Nanu gidiyor. Nanu ceza sahasında. Nanu, Yusuf Erdoğan yattı. Nanu yerde. Kaleci uzandı, topu aldı. İnanılmaz bir müdahale. Yusuf Erdoğan. Ve son düdük geldi. Yılport Samsunspor, Yukatel Adana Demirspor'u deplasmanda üç iki mağlup ediyor.